Atatürk'ü mü seviyorsun Gazi şey Recep Tayyip Erdoğan'ı mı?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Yani Atatürk'ten büyüğü yoktur çünkü bu devlet hani Türkiye Cumhuriyeti Atatürk sayesinde kuruldu. Bir sürü asker, bir sürü kan, insanlar öldü o savaşta.
Beş tane ülke saldırdı, o olmasaydı o kaybetseydik başkaları işgal etmişti, bura başkaları yönetiyordu.
Yani evet. Evet, Atatürk'ten önce hani bir cumhuriyet yoktu.
O zamana ait konuşursak. O zamanki Atatürk
Türkiye diye bir yer yoktu. Hani Osmanlı vardı, hani padişahlarımız vardı ama insanlar evlerine rahat uyuyamıyorlardı. Çocuklar rahat değildi, kadınlar çalışamıyordu, okuyamıyordu. Ama işte Atatürk'ten sonra kadınlara çalışma hakkı, oy hakkı, yani bir sürü hak verildi kadınlara. Ama hala hani Recep Tayyip Erdoğan'a bu kadar insan, bak evet hani o da bir millet, hani Cumhurbaşkanı, o da çaba gösteriyor ama bu kadar tapılmasına gerek yok. Evet ben Atatürk'ü seviyorum ama ben Atatürk'e tapmıyorum. Evet hani Recep Tayyip Erdoğan'ı sevenler var ama hani tapılması gereken bir durum yok. O da bizim gibi bir insan. O da hani bir şeylere uğra- uğraşarak, çabalarak hani bir yere gelmiş, Cumhurbaşkanı olmuş ama tapılması gereken bir konu yok. Benim söylemek istediğim şey şu, ben e, şu anki bak öğrenciyim, milletvekillerinden hiçbir hani beni ilgilendirmiyor ama hani Atatürk benim kalbimde yeri ayrı. Recep Tayyip Erdoğan'mış işte e, sonra işte Cumhurbaşkanı adaylarıymış, hani onların yeri çok farklı arkadaşlar. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'tür. Daha da başka bir şey tanımıyorum. Teşekkür ederim.
Abim senin bu Atatürk düşmanlığın nereden kaynaklanıyor? Mesela ikinize sorayım sorayım.
Ya ben Atatürk düşmanı değilim ya.
Atatürk, Atatürk, abi her defasında mesela Recep Tayyip Erdoğan'a değil de Atatürk'e sallıyorsunuz.
Biz Atatürk düşmanı değiliz ki abi.
Niye?
Biz kim saldırıyor?
Abi az önce de saldırdın. Sen de Atatürk'e saldırdın.
Abi.
Kiliseye kim yardım etti?
Abi dur ben bir şey konuşayım.
Abim bir saniye soru cevap şeklinde gidiyoruz.
Tamam.
Abim Atatürk'ü sevmeme sebebin ne abim?
Tamam ben anlatayım abi. Ben anlatayım mı?
Abim bir saniye bir saniye. Abim bir saniye. Abim Ata, abim sen de gel. Abim sen de gel. Abim gel.
Ama, ama şimdi Atatürk'e
A, a, abim bir saniye. Abim Atatürk'ü sevmeme, Atatürk'e sallama sebebin ne?
Abi mecbur muyum sevmeye?
Atatürk'ü sevmeme sebebin ne abim?
Mecbur muyum sevmeye?
Sevmeme sebebi ne olacak?
Sevmiyorum abi.
Abim Atatürk'ü sevmeme sebebin ne?
Kimse sevmiyorum, niye seveyim ki? Mecbur muyum?
Sebebin ama sebep, sebep, sebep.
Bak sana ne dedim? Dini konularda biraz şey davranmış. Sevmiyorum.
Hangi dini konularda davranmış?
Mesela harf devrimi yapmış. Ya ben ecdadımın mezarının taşını okuyamıyorum ya. Bu ne biçim bir şey? Başka bir millet gördü mü sen böyle ecdadının mezar taşını okuyamayan? He? Gördün mü?
Gördün abi. Osmanlı'da okuma yazma oranına neydi?
Ya bırak sen oranını mı?
Ecdadın okuyamıyordu zaten.
Abi bırak beni dinle.
Sen okusan mezar taşını ne olacak?
Gidiyorum mal gibi bakıyorum mezar taşına.
Yüzde yedi. Okuma oranı yüzde yedi.
He?
Dede dinliyor mu beni?
Tarihi mezarlara gidiyorum böyle davar gibi bakıyorum taşlara.
Şu anda okuma yazma oranı ne?
Atatürk bugün olmasaydı Erdoğan o ülkenin başında olmaz ya. Kalkıp da bir söz var diyor. Yumurta, civciv yumurtadan çıkmış kabuğunu beğenmiyor. Hani bugün o, ad- o adam sayesinde evet seviyorum.
Sen Atatürk'ü seviyor musun? Ben inanmıyorum sana.
Seviyorum.
Vallahi inanmıyorum.
Sana inandırmak zorundayım. Erdoğan'ı sevmektense Atatürk'ü seviyorum.
Tamam sevebilirsin.
Tamam.
Sevebilirsin.
Erdoğan'ı sevmektense Atatürk'ü
Peki abi Atatürk Atatürk'ü mesela Erdoğan'ı seviyorsun.
Dönüyor dönüyor Atatürk başka bir şey konuş ya.
Ama abi Atatürk'ü seviyorsun, şey sevmiyorsun ama Erdoğan'ı niye seviyorsun mesela?
He.
Bunu anlat.
He.
Erdoğan'ı niye seviyorsun?
Benim kafa dünya görüşüme, şeyime göre daha yakın görüyorum. Ben Atatürk'ün de ne olduğunu bilmiyorum. Bak Atatürk döneminde yaşamamışım. Tamam mı? Adamın fikrini, zikrini bildiğim yok.
Peki abi zikrini fikrini bilmediğin bir insan hakkında nasıl yorum yapıyorsun?
Ha. Tarihi okuyoruz az buçuk bir şeyler okuyoruz abi.
O tarihin ne kadar doğru olduğunu nereden biliyorsun?
He?
Yazılanların ne kadar doğru olduğunu nereden biliyorsun?
Ger- gerçek tarihi okuyoruz işte, Cumhuriyet tarihini.
Ama bir de Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları var. O tarihi mi okuyorsun acaba?
He. Yani Cumhuriyet'in koyduğu tarih gerçek tarih mi? Her şey gerçek mi yazıyor?
Nasıl?
Gerçek mi oluyor yani bu şey, resmi tarih?
Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi iki yıldır kitabında da bir gerçekler yok.
Atatürk en azından abi Atatürk en azından ülkeyi kurdu. Erdoğan gibi parsel parsel Katarlara, Suudi Arabistan'a satmadı bu ülkeyi.
Ne diyorsun abi? Atatürk satmadı.
Burayı Arap ülkesi etmedi Erdoğan gibi, konuşturtmayın beni.
Atatürk, Tayyip nereyi satmış ya?
Abim nereyi satmış diyor.
Ülkeyi büyütmüş adam ya.
Abi satılmadık bir doksan milyon insan
Hacı abi bir şey soracağım sana.
Sor abim.
kaldı.
He.
Geçen Esenyurt'ta camiyi bile sattılar.
Sen güzel bir insansın.
Konuşturtma şimdi ya.
Camiyi mi sattılar?
Tabii Esenyurt'ta camiyi sattılar.
Hacı abi sen güzel bir insansın. Yüzüne nur akıyor. Anlıyorum seni.
Biz, sen de güzelsin.
He.
Ben müs ha, ben bu ülkenin insanlarını hep seviyorum.
Şimdi bir biz burada tabii biz bu ülkenin insanıyız.
Ha.
Başka ülkede gelmedik biz buraya.
Ama ben sen benim aynı görüşümü savunamazsın.
He.
Ben seninki savun.
Yok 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 senin yok yok.
Mecbur değiliz birbirimizin şeylerine.
Biz burada yanlışı konuşuyoruz.
Ha.
Şimdi bir tane Müslüman adam yalan söyler mi?
Evet, söylemez.
Söylemez değil mi?
Ha.
Bir tane Müslüman ziniyeye destek verir mi?
Neye?
Ziniyeye.
Zinaya.
Evet.
Evet.
Verir mi?
Vermez.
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 Ama biz bunları gördük. İstanbul Sözleşmesi vardı. Biz bunu gördük.
Kaldırdı.
Yok kaldırmadı.
Şimdi kaldırdı eleştiriyorlar kardeşim. Ben anlamıyorum ki ya.
Yok yok kaldırmadı kaldırmadı. Daha var. Ya sen bir kar ya, ya sen bir yok yok bir, bir müsaade elini öperim.
Kardeşim sen bak beni dinle be. Muhterem. Bu sistemde bak beni dinle ama bir dinle de bu sistemde, bu kapitalist sistemde Tayyip Erdoğan değil, kralı gelse ne fuhuşu durdurabilir ne içkiyi durdurabilir.
Bak elimi öperim. Bak bir tamam ben dinliyorum seni.
Çünkü bu memleket, bu memleketin kanunları ve yasaları var.
Beş dakikada durduramaz mı?
Laik demokratik cumhuriyette yaşıyorsun.
He.
Ha, adam sana ibadet özgürlüğü verdiği gibi öbür tarafta içki kumar özgürlüğü veriyor. O zaman diyor ki demokrasi yok diyor.
Yok biz içkiye ya yok yok biz içkiye tamam.
Allah, zina da aynı.
Ya zina aynı değil bak biz Müslüman ülkeyiz elhamdülillah.
Allah Allah.
Ama zina şeyle
Önüne geçemiyorsun işte.
Bak
ama zina iki bin dörtte Recep Tayyip Erdoğan kaldırdı abi.
iyi bak, bak
Neyini kaldırdı?
Ee, Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye kaldırdı.
e, zinayı şey bak, bak serbest yaptı.
Sözleşmeyi kaldırdı işte, iptal etti.
Bak dayı bak elini öperim diyorum. Bak iki binde bak iki binde
Tayyip, Tayyip zinayı ne yasaklayabilir ne serbest yapabilir.
Abim sana mantıklı bir soru sorayım.
He.
Sen eşini yatak odasında yakalıyorsun ama zina kapsamında bir şey yapamıyorsun. Ne diyeceksin?
Türkiye Cumhuriyeti kanunları bu.
Ama iki bin ikiden sonra
Tayyip'e niye başvuruyorsun sen? Niye Tayyip'e bunu şey yapıyorsun?
kanunları yok yok. Kanun başında o adam.
He? İnönü döneminde de bu böyleydi. Menderes döneminde de bu böyleydi.
sen önünden de şu Türk halkı senin güzel yüzünü görsün. Gel şunun suratını görsün abi.
Şimdi şimdi şunu söyle.
Bak ben geçenlerde bur burada seçimlerden önce bir şey yaptım.
iki binde
Röportaj. Ben dedim ki bu ülkeye C H P bir gelsin dedim.
evet.
Şu millet bir görsün dedim.
Evet.
Araştırın YouTube'da.
Ben izledim seni.
Ha?
İzledim seni tamam. Konuşmanı da izledim ben seni.
O seçimi kazanamayan adam bundan sonra hiçbir seçim kazanamaz.
Ya Zaten adam beceriksizin önünden gideni. Zaten biz de ondan nefret ediyoruz. Biz ona oy vermiyoruz ki.
Ama o zaman bu güzel adam çıkarın da verelim kardeşim.
Ya güzel adam Fatih Erbakan'ı çıkartalım.
Ne istiyorsunuz ya?
Güzel, ondan daha güzeli var mı abi?
He.
Ters gelir size.
Abi bak ters gelir.
Vermiyor abi. Verir.
Ya size niye?
Gelir. Fatih
Size ters gelir. Size ters gelir. İşinize gelmez.
Oğlu, O size ters gelir abi.
Bak şimdi. Biz, biz hocanın izinden gideceğiz.
O hocanın oğlu. O.
Biz hocanın izinden gideceğiz. Hoca ne dedi?
Bırakın
Ya ben dedi talebe yetiştirdim. İsrail benim talebemi elimden aldılar dedi. Söylemedi mi hoca efendi?
Sen saadetçi misin lan?
Ben Saadet Partisiliyim.
Oğlum sen C H P'den de tehlikelisin. Sen uzak.
Bak şimdi
C H P'lerle tartışırım, senden tartışmam ben.
Bak şimdi bak doğru söylendiği zaman bak kötü oluyor.
Ha. Anladın mı?
Bak şimdi.
C H P'nin kuyruğuna takıldınız. Hak etmediğiniz milletvekillerini aldınız ulan.
Abi,
Allah Allah.
Bak Şimdi
Geldiniz grup kurdunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi bu kurucu parti partisidir.
Ondan sonra
Hiç kimse bir şey konuşmasın. Boş, hepsi boş.
Söyleyeceğim abicim.
Buyur.
Hocayı sağ iken satanlar, iki bin sekize kadar arkasından gitmeyenler, hocanın arkasından gelenlerle tartışamayız diye bir şey yok. Siz bizi bu partiye getirdiniz, siz bırakıp kaçtınız. Niye kaçtınız?
Şu anda Saadet Partisi.
Kaçtınız? Niye kaçtınız?
Kaçma, kaçma.
Kaçtınız. Hoca sağ iken hocayı hançerlediniz.
Saadet Partisi milli görüş gömleğini çıkarmış.
Kim çıkarttı?
Anladın mı?
Hoca sağ iken, hoca sağ iken yüzde bir buçuktu. Niye bıraktınız hocayı?
Görüşçüyüz gene.
Hocayı niye Hocayı niye bıraktınız diyorum.
Ben AK Partili değilim. AK Partili değilim ben.
Hocayı niye bıraktınız?
Ben milli görüşüm.
Boşuna anlatıyor.
Sakalı bırak sen, sakalı bırak.
Hocayı bak abicim, Allah öyle bir musibet verdi ki hoca gibi bir adamı bıraktılar, FETÖ'nün kucağına oturdular.
Sakalı bir Kim oturdu ya?
Ben mi oturdum?
Ya C H P siz gittiniz kuyruğu, Şeyin kuyruğuna takıldınız ya.
Kim oturdu? C H P bak.
Saadet ya, Saadet.
Yaşın kaç abi? Yaşın kaç?
Devleti kaç trilyon
Benim yaşım yetmiş beş.
Yaşın kaç?
Ben neler görmüşüm bu memlekette.
bin dokuz yüz seksende hoca C H P'ye, C H P'nin adamına gidip de oy vermedi mi Cumhurbaşkanlığında? Hocadan akıllı mıydın? Hocadan akıllı mıydın? Vermedi mi hoca oyu?
Ya sen, sen ne konuştun bilmiyorsun ki.
Ne konuştuğun değil, tarih okuyacaksın, duyduğunu değil. Tarih okuyacaksın, tarih.
Sen milli görüşçü olamazsın.
Ben-
Devletin hocanın dolandırdığını biliyor musun?
Kimi?
Hoca devleti soydu gitti, onu biliyor musun?
Söyle, kanıtın var mı?
Kayıp trilyon nereye gitti o zaman?
Bak, bak.
O yargılanmadı mı? Kayıp trilyoner yargılanmadı mı?
Bilir.
Var mı?
Parayı çaldı, yargılanmadı mı? Yargılanmadı mı?
Kanıtın var mı?
Hoca yargılanmadı mı?
Var mı kanıtın?
Yargılandı ya.
Arkadaş, yargılanmak, yargılanmak, yargılanmak ayrı bir şey.
Adam yargılandı ya.
Kanıtın var mı?
Yargılandı adam.
Gel yanıma gel.
Devletin
Elinde kanıtın var mı? Belgen var mı?
devletin kayıp trilyonunu çaldı gitti.
Elinde belgen var mı?
Ceza almadı.
Ben hırsız olmadığına dair kanıtım var. Senin o oradaki
Tabii.
Hoca silah gönderdi Bosna Hersek'e, Türklere, Müslümanlara.
O, gerçek değil, o gerçek değil.
Anladın mı? Onun için yargılandı.
Hoca
Yargıladılar, yargıladılar. İşte milletin gözünden düşürmek için yargıladılar.
Para nerede? Para, para. Para nerede?
Bak bu hacı abiler daha iyi biliyor. Öyle bir şey yok.
O yönde, o yönde sen yanlışsın.
Bak kayıp trilyoner oğlu paraları yedi, bak bir daha geldi.
Yok,
O yönde yanlışsın sen.
Hoca yapmaz. Sen yanlış.
Tabii, tabii.
Yanlışsın.
Tamam tartışalım ama hocaya hırsız demek yanlış bir şey.
Çok iftira atıldı. Hoca iftira attı demez.
İftira atmıyorum ya, yargılanmadı mı?
Tartışabiliriz.
Kayıp trilyon davası yok muydu?
Ya ya ev hapsine
Ev hapsi almadı mı?
Niçin aldı?
alabilir.
Hocaya cezayı veren kimdi?
Yargılanabilir.
sekizinci dairenin hakimlerini tanıyor musun?
Menderes'i nasıl astılar haksız yerden?
Neyse.
Menderes çaldı.
Menderes'in. O da paraları götürdü Avrupa'ya. O da, o da hırsızdı.
Ya ne parası ya? Adamın bir
Ya sen gelen
Seni niye asmıyorlar?
ceketi vardı ya.
hırsız diyorsun, giden hırsız.
Seni niye asmıyorlar?
Abi konu farklı yere gidiyor.
Ya biz bir şeyiz, biz çöpüz çöp.
Seni niye asmıyorlar?
Ya biz çöpüz.
Teşekkür ederim abi.
Onların gözünde biz insan değiliz.
Yayın farklı yere gidiyor.
Ya.